Müsaadenizle ben modere edeceğim e, ve konuklarımı davet etmek istiyorum. Dört Mevsim Yaşam Boyu Oyun ve Öğrenme Derneği'nden Ceylan İnceoğlu, kendisini buraya e, davet edeyim. Hoş geldiniz, sizi şöyle alayım. Ve Kökler ve Filizler Derneği ya da uluslararası adıyla Roots and Shoots, e, Türkiye'den Aslan Niksarlı. Hoş geldiniz, buyurun. Şimdi gençler, çocuklar diyoruz. Hep söylediğimiz bir şey var. Türkiye aslında çok büyük bir avantaja sahip. O da nedir? Genç nüfusa sahip. Ee, inanılmaz dinamik bir ülke. Zaten e, pek çok meselemizin belki de diğer ülkelere göre hala üstesinden gelebiliyorsak ve hala güçlü bir ülke olmaya devam ediyorsak umarız e, Cumhuriyetimizin yeni e, yıllarında çok daha güçleneceğiz. Bu genç ve dinamik e, nüfus sayesinde. Ama gençlerin tabii ki çok önemli sorunları var. İşte bu iki e, önemli projeyi barındıran girişim e, bu sorunlara ya da gençlerin daha fazla neler yapabileceğine, nasıl daha kapasitelerini artırılabileceğine e, yönelik çalışmalar yaptılar, sorular sordular ve e, önemli nokta atışlarıyla projeler gerçekleştirdiler. Şimdi ilk önce Dört Mevsim Yaşam Boyu Oyun ve Öğrenme Derneği ikinci yılları aslında projelerinin. Önce bir hatırlayalım proje neydi, neler yapıyorlar, sonra Ceylan Hanım'la birlikte konuşacağız.
Kentime Değer Projesi, hak temelli bir gençlik projesi. Asıl amacı gençlerin karar verme mekanizmalarına katılabilmeleri için gençleri güçlendirmek. Bu projeyle yerel yönetim çalışanlarıyla bir araya gelen gençler kentin daha eşit, adil ve ekolojik olabilmesi için çeşitli çalışmalar gerçekleştirdiler.
Çiğli Belediyesi olarak şu anda gençlere yerel katılımları anlatıyoruz. Yerel katılımlara nasıl dahil olabilecekler, nasıl katılımcı olabilecekler, kimlerden nasıl destek alabileceklerini, nereye başvurabileceklerini ve ne şekilde ortaklık yapılabileceğini, beraber hangi yollarda yürünebileceğini konuşuyoruz.
İzmir'deki faaliyetlerin en önemlisi gençlerin kentle ilgili tespit ettikleri sorunlara çözüm ürettikleri yerel projelerdi. altı yerel projeye küçük hibe desteklerinde bulunduk.
Biz İklimci Sohbetler projesi çerçevesinde aslında kent hakkının gençlere yaygınlaştırılması ve bu konu hakkındaki farkındalıklarının geliştirilmesini amaçladık.
Yerel yönetimlere burada şu mesajı verdik. Erişilebilirlik her yerde ve herkesin hakkı. Kültürel yaşamda da biz de varız dedik. Engelli arkadaşlarımızla birlikte güzel bir gezi düzenledik ve bunun farkındalık Amacına ulaştığını düşünüyoruz.
Projemizin temel amacı kentte sokak hayvanları için onlar için düşünülmüş ve özenli alanlar açma fikriyle ortaya çıktı. Ve bunu yaparken de aslında doğaya uyumlu bir şekilde nasıl gerçekleştirebiliriz fikriyle birlikte de bunun için bir metot uyguladık. Bu süreçte de biyomalzeme kullanmaya karar verdik.
Bu proje kapsamında Gediz Deltası'nın iklim değişikliği sonucunda kötü etkilendiğini vurgulamak amaçlı insanlar üzerinde buna dair bir farkındalık yaratmak amaçlı çalışmalar yaptık. Bu çalışmalar işte kuş gözlemi yapmak, uzmanlardan görüş almak, Çiğli Belediyesi çalışanlarıyla birlikte bir gezi düzenlemek gibi çalışmalardı.
E-dönüşüm olarak Kentime Değer iki programına katıldık. Elektronik atıkların geri dönüşümüyle ilgili farkındalık yaratmak istiyoruz. Elektronik atıklar çevreye ve doğaya çok fazla zarar veriyorlar. Biz bunları doğaya değil de tekrardan ekonomiye kazandırmak için böyle bir proje yaptık.
E, projemizin amacı üniversite hayatında gördüğümüz eğitimlerle üniversiteden çıktıktan sonra iş hayatında aslında eğitimlerimizin hiçbiriyle karşılaşmadığımızı fark etmemiz sonucu bizim gibi mezun gençleri bilinçlendirmek adına yazdığımız bir proje.
Kentime değer benim için özgürlük.
Deneyim.
Heyecan.
Keyif.
Kentimde bir değer olmak.
Geleceğime yatırım.
Kolektif bilinç.
Farkındalık.
Erişilebilirlik.
Katılım.
Geleceğim.
Benim için kentime değer vermek.
Şimdi önümüzdeki <laughs> e, yıl içinde biliyorsunuz yerel seçimler yapılacak. Vallahi yerel yöneticilerin aklı varsa <laughs> Dört Mevsim Yaşam Boyu Oyun ve Öğrenme Derneği, derneğinizin adı biraz uzun. Gerçekten çok değerli Kentime Değer projesine ben olsam kulak veririm, iyice okurum ve çıktılarından yararlanırım. Çünkü hem yeni seçmenler demek gençler, hem de gerçekten biraz önce bahsettiğimiz gibi gençlerin katılımı çok çok önemli. Her aşamada ve yerel yönetime, yerel yönetimlere e, e, yol gösterebilecek çalışmalar yaptınız. Şimdi birinci seneyi, geçen sene zaten e, projeyi konuşmuştuk. Bu, bu birinci senenin sonrasında, bu ikinci e, yıl, ikinci aşamada e, neler yaptınız? Çünkü biliyoruz ki e, aslında gençler kendi aralarında projeler doğurarak çok önemli sonuçlar aldılar. İlk, zaman, ilk seferinde belki arama bulmaydı yaptıkları ama e, şimdi artık somut bazı e, adımlar, projeler ortaya çıktı ve belediyelere de bunlar sunuldu. Hemen sizden dinleyelim Ceylan Hanım, buyurun.
Çok teşekkürler. Ee, güzel sözleriniz için de teşekkür ederiz. Ee, projenin ikinci yılı Projenin ilk yılının işaret ettikleri üzerine kurgulandı ve hayata geçirildi aslında. İlk yılında da e, sivil izleme modelini kullanmak bizim için çok kilit bir yerdeydi. O da şöyle oldu. E, gençler on altı tane online atölyeye dahil olarak kent hakkı bağlamında, kent hakkı ve serbest zaman aktiviteleri, kent hakkı ve ulaşım, kent hakkı ve toplumsal cinsiyet gibi atölyelerde teorik bilgileri almalarının ardından e, onlara dendi ki şimdi bu bilgilerle yaşadığın yere, sokağa çık, e, imkan ve imkansızlıkları aldığın bu bilgiler ışığında e, değerlendir ve raporla dendi. Bu raporlamaların ardından, e, tartışmaların ardından e, esasında yapılan şey bu e, sivil izleme modeli, kent hakkının ihlal edildiği durumların kağıt üzerinde raporlanmasıydı. Gençler bir sivil izleme aktivitesi gerçekleştirmiş oldular ve e, ilk yıldaki hayalimdeki şehir kampında bunu yerel yönetimlerle aynı masanın etrafında bir araya gelerek yalnızca tespit ettikleri sorunları değil, bir de bunlara yönelik çözümlerini aynı masanın etrafında bir diyalog ortamında e, paylaşmış oldular. Buradan hareketle projenin ikinci yılında gençlerin ürettikleri çözümlere daha da aktif olarak katılabilmeleri, sahada yerel yönetimlerle birlikte işbirliği halinde bu çözümleri hayata geçirebilmeleri için bir alt hibe programı kapsamında altı tane proje desteklendi, sizin de söylediğiniz gibi. Bu altı tane projenin katılımcısı kırk beş genç için, kırk beş gençten yirmi sekizi için e, hayatlarında bir ilkti, hak temelli bir eğitime katılmış olmak. otuzu için de yerel katılımla ilgili bir atölyeye katılmış olmak bir ilkti. Ama şimdi gençler kendi tespit ettikleri sorunların çözümlerine yönelik olarak e, aktif olarak, aktif olarak sahada bulundular. Bir de bu arada gördük ki, yerel yönetimler gördü ki gençlerle çalıştıklarında neler oluyor, gençleri çözüme dahil ettiklerinde neler oluyor. Dolayısıyla projenin e, yaklaşımı biraz daha şöyleydi. E, gençlerin yol açtığı sorunlardan ziyade gençlerin sorunlarına odaklandığınızda, e, bunu önceleyen yaklaşıma ve politikaya sahip olduğunuzda neler oluyor bunu görmekti. E, gençlerin tespit ettiği sorunların esasında biz buraya da hazırlanırken biraz daha temelden altı projenin temelinde hangi sorunlar olduğunu e, bahsetmek istedik. Tabii ki e, ekonomik sorunlar, barınma, istihdam gibi çok büyük sorunlar sebebiyle e, iki gençten birisi umutsuz ve bundan bahsetmeden, bunu göz ardı ederek gençlerin sorunlarından bahsedemeyiz. Ama e, Bunları da biliyoruz ki yerel yönetimlerin tek başına çözebileceği sorunlar değil. Biz o yüzden e, yerel yönetimlerin daha kontrolünde olabilecek, yerel yönetimlerle işbirliği halinde çözülebilecek olan sorunlardan bahsetmek istiyoruz. Bunlardan ilki, e, gençler muhatap alınmıyorlar. Eğer gençleri muhatap alırsanız, onların farklı ihtiyaçlarına göre, farklılaşan ihtiyaçlarına göre onlarla birlikte çözüm gerçekleştirirsiniz. Çözümleri düşünür ve onlarla birlikte çözümleri gerçekleştirirsiniz. Farklılaşan ihtiyaçlar derken gençler kırda mı yaşıyor, kentte mi yaşıyor, bu gençlerin yaşları neler, bu gençlerin cinsiyetine, cinsel kimliğine, cinsel yönelimine, bu gençlerin eğitim durumu ne gibi. Bütün bu farklılaşan ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak sorunların ve çözümlerin tespiti yapılmalı. Ee, o yüzden gençlerle bunların konuşulabileceği alanlara ihtiyaç var. Ee, ve gençlerin odağında sadece kendi sorunları yok, ee, insan odaklı yaklaşım haricinde çevre ve ekoloji, ekolojiyle alakalı, çevre ve hayvanlarla alakalı sorunlar da, hayvan haklarıyla alakalı sorunlar da gençler için gündemde. Ee, mesela projenin ikinci yılında beraber çalıştığımız bir arkadaş, genç arkadaşımız, ya ben fark ettim ki katılım öyle meclisten e, olmuyormuş sadece, oy kullanarak olmuyormuş sadece, yaşadığımız sokaktaymış, sokaktan geçiyormuş, yaşadığımız her şeymiş aslında katılım dedi. Dolayısıyla böyle bir farkındalığa da e, vesile olmuş olmak bizim için de heyecan verici.
Ee, şimdi aslında böyle bir iki somut şeye de hani burada kısacık değinelim, sonra bir sorum daha olacak yerel yönetimlerle ama mesela bir podcast yayını yaptılar değil mi?
Hı hı. Doğru.
E sonra e, Nesin Vakfı'nın Matematik Köyü'ne gittiler, orada bir araya geldiler. Bun, bu, yani bunlara birer cümle değinirseniz e, bunların projenin ilerlemesinde katkısı ne oldu ve oranın çıktıları, o iki projenin çıktısı nasıl oldu?
Şöyle, e, Matematik Köyü'nde yaptığımız hak temelli eğitim, e, yerel yönetim temsilcileri ve proje ortaklarının proje ortaklarından da e, temsilcilerin olduğu bir etkinlikti. Dolayısıyla gençlerin oturumlarda ve oturum harici kalan zamanlarda e, karar alma mekanizmalarında bulunan, yani yerel belediyelerde temsilci olan ve sivil toplum temsilcisi olan kişilerle projelerini geliştirme, projeleri hakkında konuşma ya da başka şeyler konuşma fırsatı e, ve güçlenme fırsatı bulmuş olmaları oldukça önemliydi. Ve zaten projenin sonunda da hep e, Ocak ayında orada gerçekleşen etkinliğe, eğitime referans vere, vererek bir şeylerden bahsettiler.
Peki şimdi e, e, bundan sonraki sorumuz şu, e, belediyeler ne yapmalı? Ama mesela bir belediye aslında sizin bu projenizi E, programını almış Çiğli Belediyesi, İzmir Çiğli Belediyesi çok önemli.
Belediyesi, evet.
Ee, biraz e, belki onların tarafından bakarak soruya cevap verebilir misiniz? Ee, yerel yöneticilerin yerinde olsanız e, sizin bu e, birikiminizi e, nasıl değerlendirirsiniz? Ne yapmaları gerekiyor ve e, bu konuda neler yapacaksınız siz de onları ikna etmek için?
E, projemizde bir yerel yönetimler için gençlik gösterge seti oluşturduk. E, dolayısıyla tam seçim öncesi ama tabii ki seçim haricinde de kalan zamanda gençlere sağladıkları hizmetlerin niteliğini ortaya çıkarabilmeleri için e, yerel yönetimler bu gösterge setini kullanarak kendilerine bir karne çıkarabilirler. Bu gösterge seti e, seksen beş göstergeden oluşuyor. Unutmamak için not almıştım. E, bir kontrol seti olarak düşünebiliriz, bir kontrol listesi. Türkiye'deki bütün belediyelerin tabii ki e, elinin altında bulunabilir gençlere verdikleri hizmetleri değerlendirirken. Bu, gö- bu gösterge setine göre, bu kontrol setine göre e, kır ve kentteki gen- gençlerin sayısı tabii ki cinsiyet kırılımlarına göre, e, gençlerin belediye toplantılarına katılıp katılmama oranı, hangi toplantılara katılıyorlar, e, fiziksel ve online sosyalleşmek için alanları var mı ya da stratejik plan yapım sürecine gençlerle ilgili paydaşlar dahil ediliyor mu gibi noktalardan eğer ki belediyeler kendi değerlendirmelerini yaparsa ileriki dönemde, yani seçimi eğer ki konuşuyorsak, seçim sonrası dönemde e, gençlere ne kadar nitelikli hizmet sağlayabildiklerini çok daha somut şekilde bu göstergelerle sunmuş olurlar. E, Çiğli Belediyesi için de aynı şekilde e, hem zaten Çiğli Belediyesi Sabancı Vakfı'nın desteklediği bu proje sayesinde e, gençlerle çalışmakla alakalı fikirlerinin olumlu yönde çok değiştiğini ve çalışmaya devam ettiklerini zaten belirttiler ve gösterge setiyle de ilgili katkıları aynı şekilde.
Sadece gençlerin sorunları da değil, belki son bir iki cümle. Yani ben mesela gençlerle birlikte çalışmaya bayılıyorum çünkü farklı açıdan bakıyorlar meselelere. Sadece gençlerin sorunları değil, genel sorunlarımız konusunda da geliştirebilecekleri e, çözümler ya da bakış açılarını e, bizim mesela belki onlar gibi bakabilme imkanımız yok. Bunlar da aslında genel sorunların çözümünde de e, çok faydalı değil mi? Yani yerel yönetici, yönetimlerin böyle de bakması gerekiyor. Sırf gençlerin meseleleri değil, bütün sorunların çözümü.
Kesinlikle öyle. E, o yüzden zaten eğer ki bir alan açarsanız bunları konuşmak, çözümlerin iletilmesi üzerine, sorunların tespiti ve çözümlerin iletilmesinin üzerine illaki çözümde ortaklaşıyor, ortaklaşılıyor. Önemli olan o, o noktaya gelebilmek zaten.
Peki e, nasıl devam edeceksiniz? Devam edecek misiniz?
E, gösterge seti üzerinden devam edeceğiz. E, ve tabii ki gençlerle iletişimimizi koruyarak onların e, tespit ettiği sorunlarla beraber bizim belki biraz daha sivil toplum deneyimimiz olduğu için e, birlikte yürüyeceğiz.
Evet. Podcastlar iyi olmuş çünkü sosyal medyanın gücü, teknolojinin gücü çok önemli. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Kökler ve Filizler, Roots and uh, uh, Shoots e, uluslararası adıyla, bu, bunu önemsiyorsunuz biliyorum her seferinde, o yüzden e, tekrarlıyorum. Kökler ve Filizler Derneği'nin katılımcı ve güvenli bir gençlik aktivizmi projesini konuşacağız. Ama önce filmi izleyelim, projeyi bir hatırlayalım. Sonra Aslıhan Hanım bize ayrıntılarını aktaracak.
Bizim projemiz Roots and Shoots Türkiye ve Bilgi Çoço ortaklığında katılımcı ve güvenli bir gençlik aktivizmi. Bu projeyi yazarken gençlerin aktivizm alanında, savunuculuk alanında güçlenmeleri, iletişimlerini kuvvetlendirmeleri, ihtiyaçları duydukları metotları geliştirmeyi amaçladık.
Eğitim süreci aslında çok eğlenceliydi. yedi farklı şehirden on beş arkadaşımızla birlikteydik. üç günlük bir eğitimci eğitimine dahil olduk.
Bu projenin yaygınlaştırma aşamasına geçmeden önce kendi rollerimizi tanımaya başladık. Kolaylaştırıcı rolü nedir, katılımcı rolü nedir, eğitmen rolü nedir? Bunları öğrendik. Aynı zamanda vaka kartları, animasyon gibi yaygınlaştırma materyallerini beraber hazırladık aslında. Bugüne kadar hangi durumlarla karşılaştık veya hangi durumlarla karşılaşma olasılığımız var? Bunları konuştuk.
Eğitimi tamamladığımızda hep birlikte yaygınlaştırma eğitimlerine başladık. Şu ana kadar seksen tane arkadaşımıza ulaştık. Eğitimlerin online bir şekilde gerçekleşmesi, farklı şehirlerden birçok arkadaşımızın gelebilmesi açısından da bence çok verimli oldu.
İzmir'den, Hatay'dan, Diyarbakır'dan, çok çok çeşitli farklı farklı şehirlerden insanların katılmasını sağladık ve bütün süreçlerine katıldığımız bir süreç yaşadık. Eğitimi tasarlarken, eğitimleri verirken de.
Greta Thunberg ile beraber iklim aktivizmi gerçekten başladı ve bununla birlikte dünyada bir akım oluşmaya başladı. Şu anda özellikle iklim aktivizmi çocuklara ve gençlere ait bir alan. O yüzden biz onlarla kolaylaştırıcı olarak onların katılımıyla beraber ancak bu projeyi gerçekleştirebiliriz.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre devletler ve yetişkinler zaten çocuk haklarının hayata geçmesinden doğrudan sorumlu. Daha katılımcı ve güvenli bir aktivizmi de e, genç ve çocuk örgütlenmelerinde herkes gibi yetişkinlerin de çocukların da tüm toplumun da sorumluluk alması ve birlikte mücadele etmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi ekoloji, çevre, iklim, bunlar çok romantik şeyler diye uzun zaman ciddiye almadık, değil mi? Şu anda içinde yaşıyoruz işte. Dün İstanbul'un hali belliydi, tarımda geldiğimiz nokta belli. Bütün dünya genelinde, sadece Türkiye değil. Aktivizm de romantik bir şey olarak görülüyor. Oysa aktivistlerin neler değiştirebildiğini de görüyoruz. Ve çocukların, gençlerin bundaki payı çok önemli ama bir de hakları var. Şimdi izledik ama siz biraz daha somutlaştırın lütfen. Ee, yani çünkü başka bir alanında çalışıyorsunuz aslında. Sıradan bir iklim aktivistliği bu değil. Aktivistlerin hakları aktivistliği. Buyurun.
Teşekkür, çok teşekkür ederim. Öncelikle e, son zamanlarda cümlelerimize hep şöyle başlıyoruz. Bildiğiniz üzere krizler çağında yaşıyoruz ve bu krizler sadece iklim krizi değil, ekolojik krizler, biyoçeşitlilik krizi, sağlık krizi, ekonomik krizi gibi alıp başına gidiyor. E, ancak iklim krizi son zamanlarda az önce Güler Hanım'ın da bahsettiği üzere bir acil durum haline geldi. Ama biz bu acil durum haline gelmesini aslında çocuklardan ve gençlerden duyduk. Ee, Onların e, aktivizmleri, hak savunuculuğu alanında harekete geçmeleri aslında iklim aktivizmine ve genç aktivizmine farklı bir boyut kazandırdı ve kavramsallaşmaya başladı. Burada birazcık birkaç yıl önceye gidersek e, birçoğunuz Greta Thunberg ismini duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Greta on beş yaşındayken üç hafta boyunca İsveç parlamentosunun önünde bir iklim grevi yaptı. Okuldan e, kendi feragat ederek oturarak bir grev gerçekleştirdi. Ve bu çok kısa süre içerisinde bütün basına yansıdı ve bu olay konuşulmaya başladı. Bu hem devlet büyüklerini, karar vericileri sarsarken bir yandan da gençlere ilham oldu ve gençlerin harekete geçmesini sağladı aslında. Biz de iki kurum olarak hem Roots and Shoots Türkiye hem Bilgi Çocuk Çalışmaları Birimi olarak zaten halihazırda aktivistlerle çalışıyorduk. Farklı gençlerle, çocuklarla çalışıyorduk ve onların gündemlerini takip etmeye çalışıyorduk. Ve o sırada da e, aktivizm süreçlerinde neler yaşadıklarını, hak savunuculuğu süreçlerinde neler yaşadıklarını anlamaya çalıştık. Ve birçoğundan zorbalık, e, özel yaşamın ihlali, e, istismar, kaygı, mutsuzluk gibi durumlarla karşılaştıklarını duyduk. Hatta biraz daha ileri gittiğimizde, araştırmalara baktığımızda küresel ölçekte aktivizm sürecinde, hak savunuculuğu sürecinde çocuklar ve gençler kendilerini nasıl hissediyorlar, bunun yanı sıra gençler Türkiye'de kendilerini ne, nasıl hissediyorlar diye baktığımızda birçok gençten aktivizmlerinin anlaşılmadığını, aktivizmlerine, hak savunuculuklarına saygı duyulmadığını gördük. Fotoğraflarının, videolarının çekildiği, onlardan onaysız, izin almadan paylaşıldığını, bu yüzden kendilerini güvende hissetmediklerini duyduk. Çocuk oldukları için potansiyellerine güvenilmediklerini, duyulmadıklarını, birçok katıldıkları etkinlikte sadece genç oldukları için orada anlamlı katılım olmadan bir e, tırnak içerisinde aksesuar olarak bulunduklarını, yaş ayrımcılığına maruz kaldıklarını ve e, hatta yeri geldiğinde çocuk olmalarından kaynaklı olarak e, saldırıya maruz kaldıklarını söylediler. Oysa çocuklar hak sahibi öznelerdir. Söz söyleme, talep oluşturma, talep beyan etme, fikirlerini paylaşma hakları vardır. Biz de iki kurum olarak bunu duymaya çalıştık. Bir yandan tabii ki bu süreçlerde yetişkinleri de duyduk ve çocuklarla çalışan gençler, yetişkinleri de gözlemleme şansımız oldu.
Yetişkinler dediğim zaman burada bakım verenler, ebeveynler, sivil toplum kuruluşları, basın mensupları, medya, çocuk ve genç aktivizmine, hak savunuculuğuna dahil olan herkesi düşünebiliriz. Ve onların da aslında bu alanda belirli risklerle çalıştıklarını, zorlandıklarını ve istemeseler bile kasıtsız olarak e, karşılaşan risklerde proaktif olarak rol alamadıklarını gördük. Tüm bunlar bir araya gelince biz de bu alanda ne yapabiliriz ve nasıl bir alan açabiliriz diye e, hem kurum olarak düşündük, hem çalıştığımız gençlerle konuştuk. Aslında ben bugün projeyi bir aktarıcı olarak bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü projenin asıl özneleri e, çocuklar ve gençler.
Gençler.
Hatta e, burada fırsat bulmuşken de projenin en başından bu yana e, yer alan bütün çocuk ve gençlere de teşekkür etmek isteriz.
Evet.
E, sözü de belki onlara bırakıp projeyi...
Evet, ben de şimdi onu diyecektim. Ee, sözü daha hemen, yani onlara bırakalım ama sonra bir sorum daha olacak size. Ee, gerçekten e, e, bu projenin içinde öznesi olan gençlerden duymayı çok isteriz. Bir gencimiz var bu projede çalışan. Ee, kendisini, elini görebilirsem, nerede? Evet, siz değil mi? Çok kısacık kendinizi tanıtıp sizin açınızdan bu proje neden önemliydi? Ee, bize anlatın lütfen.
Ee, ismim İsmim Ayşe Naz Kara, Hatay'da yaşıyorum ve on beş yaşındayım. Ee, aslında artık birçok insan doğaya verdiğimiz bu büyük zararın, toplumsal sorunların veya iklim krizinin farkında ama e, biz gençler olarak artık bir şeyleri değiştirmek, sesimizi duyurmak ve haklarımızı savunmak istiyoruz. Ve aslında benim için Katılımcı ve Güvenli Gençlik Aktivizmi projesinde du- duyulan ihtiyaç tam olarak burada başlıyor. Çünkü aslında bazılarımız kendimize imkanlar yaratarak veya e, farklı kuruluşlar aracılığıyla sesimizi duyurabilirken birçok insan da özellikle dezavantajlı bölgelerdeki bu imkanlara sahip olamıyor. Benim de yaşadığım yer böyle bir yer ve gerçekten sesini duyurmak çok zor. Ve biz bu projede Türkiye'nin her bir yanından e, gerçekten lise ve üniversite öğrencilerine çok güzel şeyler kattığımızı düşünüyorum. Çünkü hem güvenli bir ortamdı hem de e, kendilerini ifade edebilmeleri için çok güzel alanlar yaratıldı.
Hı hı. Çok güzel, hakikaten çok değerli. Ee, yanınızdaki arkadaşınız da zannediyorum değil mi? Birliktesiniz projede. Siz de kısaca kendinizi tanıtın ve bize bir anınızı anlatın. Ben, çünkü anılar, e, yaşanan tecrübeler aslında en iyi anlatım biçimi. Herkese de bir örnek oluşturur. Buyurun.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Ben de Melisa. Şimdi biz hayatın her alanında, neredeyse her ortamda kısıtlanıyoruz. Sürekli baskılara, ön yargılara ve kalıp yargılara maruz kalıyoruz. Özellikle yetişkinler ve yöneticiler ve de karar vericiler tarafından. Ama biz bu projede dedik ki, Çocuk gibi yapalım, çocuk gibi davranalım. Hani bize diyorlar ya da diyorsunuz ya, çocuk gibi yapma, çocuk gibi davranma. Hayır, biz bu projede gerçekten çocuk gibi yaptık ve çocuk gibi yapmaya da devam ediyoruz. Çocuk gibi davranmaya da devam ediyoruz. Bence bir şeyleri değiştirmek için tam olarak buna ihtiyacımız var. Tam olarak dünyada bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve bu projede de gerçekten çocuklar ve gençler olarak çok güçlü bir birliktelik oluşturduk. Güçlü bir dayanışma kurduk ve tüm benliğimizi yansıtarak aktivizm alanında nasıl daha güvenli bir şekilde projeler üretebiliriz, çalışmalar gerçekleştirebiliriz, buna odaklandık. Ve benim bu eğitim süreçlerinde, özellikle eğitim verdiğim bir atölyede, ortamda bir çocuk şunu söylemişti. Çocuk olmaya hakkım var demişti. Bu beni çok etkilemişti. Tam olarak meselemiz bu. Gerçekten hayatın her alanına karışmak ve bunun için önümüzün açılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Evet. Bravo. Hepimiz biraz çocuk olarak kalmayı başarabilsek aslında daha güzel günler göreceğiz. Bir de icat çıkarmaya devam edersek, değil mi? Hem çocuk kalıp hem de icat çıkarma derler ya, icat çıkaralım. Ee, son olarak eklemek istediğiniz e, var mı projeye dair olarak? Size toparlamanız için son sözü vereyim.
Tabii ki teşekkürler. Dediğim gibi gençler aslında projeyi benden daha güzel anlatıyorlar. O yüzden çıkışta belki onları bulup taleplerini ve ihtiyaçlarını duyabilirsiniz. Ee, sanırım böyle bir, bir kısa da projeden aslında ve çıktılarından bahsetmek isterim. Biz bu projede aslında çocukların toplumsal süreçlere etkin katılımlarını, anlamlı katılımlarını ve hakları doğrultusunda güçlendirmek için yola çıkmıştık. Ve projenin ilk gününden itibaren farklı çocuk ve gençlerle beraber bu yolda ilerledik. Ve projenin bütün materyallerini de çocuklar ve gençlerle beraber ürettik. Alan yazın taraması yaptık, çalıştay gerçekleştirdik, üç günlük bir kamp yaptık, vaka kartları hazırladık, animasyon filmleri hazırladık derken aslında bir yılın nasıl geçtiğini de anlamadık. Ee, bunlar peki ne kattı diye böyle çok kısa bir dakika eklemek isterim. Çocuklara güvenli bir alan açmanın ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar kritik olduğunu gördük. Bugün aramızda değil ama Abdurrahman e, yazarak, o da projeden bir arkadaşımız, şunu söylemişti. Haklarımızı savunmak sadece bizim değil, hepimizi etkileyen bir mesele. Ve hak savunmanın sadece hakları savunmanın hak ihlallerinin önüne geçmediği anlamına gelmiyor. Hak savunurken haklarının ne kadar ihtiyaçlarını olduğunu gördük. Kendilerinin rahat ifade edilebildiklerinde, potansiyellerine güvenildiğinde, yardıma muhtaç çocuk algısından çıkarıldığında neler yaptıklarını, neler gerçekleştirebildiklerini gördük. Ee, o yüzden bu proje bizim için hem çok büyük bir öğrenme süreci oldu, biz yetişkinler için, kurumlar için, hem çocuklar ve gençlerden çok şey öğrendik. Umuyoruz ki onlarla da e, aynı keyfi bizim gibi yaşamışlardır. O yüzden çocuklara, gençlere, hak savunuculuğuna alan açmanın ne kadar kıymetli olduğunu buradan da bir daha hatırlatmak istiyorum.
Bence zaten önümüzdeki, çok teşekkür ederiz. Ee, önümüzdeki yıllarda bütün dünyada yeni siyaset yapma ya da toplum için bir şeyler yapma biçimi sivil toplumdan geçecek.
Artık klasik metotları belki unutmamız gerekiyor. Bugün burada iki çok değerli projeyi dinledik. Ee, gençlerin birbirine e, el verdiğinde, bir araya geldiklerinde yerel yönetimlerde neler değiştirebileceğini ve aktivizmin de aslında bir haklar birleşkesi olduğunu ve e, temelden, kökten aktivizmin e, bütün dünya sorunlarına çözüm bulma yolunda önemli adımlar yaratabileceğini çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten iki e, proje de harika, e, sizler de harikasınız. Sizler ve bütün katılımcılarınız tekrar burada bizimle olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz.